Filiz Hanım merhabalar.
Gökyüzüne yükseldi.
Seansımızın sonuna geliyoruz.
Uçan balonlar
Arkadaşlar Filiz Hanım'la ortalama 4 ya da 5 haftadır çalışıyoruz.
daha rahat, daha derin, olduğunu hissediyorsun.
Filiz Hanım, sizce neler değişti hayatınızda?
Çok şey değişti. Ben çok mutsuzdum, sürekli ağrıyla yaşıyordum.
Artık hiçbir şeyin bir önemi kalmadı.
Hı hı.
Fibromiyaji denmişti bana.
Tüm ağrılarından kurtuluyor.
Fakat ben o olduğuna da inanmıyordum. Bütün vücudum, kemiklerim ağrıyordu.
Uçan balonları her parmağımı şıklattığımda
Sabahları kaskatı oluyordum.
Kaç yıldır yaşıyordun bunu?
daha büyüyor, daha daha güzel görünüyor.
Ben bunu 7 yıldır yaşıyorum. Gitmediğim doktor, çektirmediğim film, yaptırmadığım işlem, kullanmadığım vitamin kalmadı.
Artık kendi yavaş yavaş
Ama hiçbirisinden sonuç alamadım.
Evet.
Ta ki buraya gelinceye kadar.
Evet. Peki şimdi nasıl hissediyorsun?
<laughs> Şimdi çok iyi hissediyorum, çok mutluyum.
Evet.
Size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Yani söylediklerimizi yaptığınız sürece artık spor yapabiliyorsun, yürüyüşlere katılabiliyorsun.
Evet. Yürüyüş yapabiliyorsun, yapıyorum, her şeyi yapıyorum.
Her şey bitti. Yani aslında fibromiyaji değil misin?
Ya zaten bana da çok inanmıyordum.
Değil mi?
Yani tamam, oradaki bir sürü belirti bende var fakat yine tam onların anlattığı gibi de değildi.
Değil mi?
Fakat o ağır ilaçları da kullanmak istemedim, kullanmadım da hiç. Ağrı kesici kullanıyordum ama zaman zaman ihtiyaç duyduğumda.
Çünkü ilaçların çözüm olmadığını biliyoruz. Hı hı.
Şu an hiçbir şey kullanmıyorum.
Tamam. O zaman yeni hayatınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.